Herkese selam arkadaşlar. Yeni paketimiz geldi ve hemen sabırsızlanarak açtık tabii ki. Şöyle bakar mısınız? Bunda da bir sürü şey var. Yine Temu'dan aldığımız ürünler var arkadaşlar. Hello Kitty damgaları aldık. Bakın böyle Kuromi, Pococha, Pom Pom Cream, Cinnamoroll hepsi var arkadaşlar. My Melody de var. Hemen bunu bir açalım. Çok merak ediyorum. Ee, hatta Elif sen bir tane stickers defterini getir. Yani kendi defterlerinden bir tane getir. Onun üstünde deneyelim. Çünkü açtıktan sonra, e, en azından birkaç tane damga bakalım, yapalım. E, doğru mu? Daha ya, mürekkebi var mı? Bakalım bir sıkıntı var mı? Hemen kontrol edelim. Şöyle açtık. Elif de bir tane defterini getirdi. Hemen şöyle boş bir sayfa bulmak çok zor Elif'in <laughs> defterinde ama hemen buldum. Bakın şöyle bir tane kromili kapağını açacaksın Elif. Hemen şöyle. E, hayır anneciğim, o şekilde değil. Kapağını açman gerekiyor. Yani mürekkepli kısmını açman gerekiyor. Bakın işte burada mürekkep var arkadaşlar. Ve mürekkepten de şekil var. Şu an belki şekili tam net göremiyorsunuz ama ben şimdi, e, bir dakika, burası kabarık sayfa altında stickerslar olduğu için. Aa, kuromi böyle ama arkadaşlar çok da belli olmuyor. Biraz daha bastırmamız gerekiyor olabilir. Birazcık daha belli oldu. Bunun mürekkebi belli ki birazcık az herhalde arkadaşlar. Elif, Elif sen de çok bastırdın sanki anneciğim. Evet, olmadı. Çok bastırdığın için e, hepsinin mürekkebi farklı. Bakın bu hemen oldu arkadaşlar. Cadı şeklinde bir Cinnamoroll. Hepsinin mürekkebinin, e, azlığı çokluğu farklı. Az olanı biraz daha bastırmamız gerekiyor. Çok olanı da çok fazla bastırmamamız gerekiyor. Hemen şöyle hızlı bir şekilde bütün hepsini deneyelim arkadaşlar.
Hepsi birbirinden tatlı ve şöyle hemen bir tane Kuromi'ye de bakıyorum diyeceğim. Aa, Kuromi'nin içinden Cinnamoroll çıktı. Bir dakika, bir tane mi Kuromi var bakalım. Evet. Arkadaşlar onu yanlış yapmışlar. Ee, bu kahkaha atan Kuromi'nin damgası yok. Onun yerine Cadı Cinnamoroll iki defa var. Ee, olsun, ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Bunun için de iade etmemize gerek yok. Hemen şöyle kalanları da bitirelim. Daha sonra kargomuzun içinden yeni neler çıkacak onlara bakalım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Pokaço'nunkiler de bu arada gayet güzel. Bir tane de sarı kaldı galiba. Ee, hemen o pompon purini de yapalım arkadaşlar şöyle. Pompon purin. Ay çok tatlı. Sarıları ben çok sevdim bu arada. Gayet de güzel damgalarımız oldu arkadaşlar. Ee, Elif için çok güzel bence. Hemen şöyle devam ediyorum. Bakalım bakalım ne var burada böyle bakıyorum. <gasps> Elif'in Hello Kitty'li tacı gelmiş. Kuromili. Ya Elif'in doğum günü için almıştık. Arkadaşlar çok güzel. Bakar mısınız boncuklarına ve kristallerine? Gerçekten çok beğendim. Ee, gayet de görseldeki gibi arkadaşlar. Zaten aksesuarları falan Temu'dan almak bana güzel geliyor. Sadece kıyafetlerde bazı e, kumaşları birazcık e, güzel değil açıkçası. E, onun dışında her şey alabilirsiniz güvenle. Hemen böyle bir dıy stickers'ım geldi. Kendin yap stickers'ım. Bir stüdyo apartman. Arkadaşlar bakın böyle e, bir apartmanda stüdyo daireler daha doğrusu. bir, iki, üç bir de altında dükkan var. Tam dört tane. Bunların hepsini arkadaşlar e, Stickers World kanalımızda sizler için yapıyoruz ve çekiyoruz. Orayı takibe almayı unutmayın. Penguenlerin eviymiş bu. Bakın şöyle çok da tatlı. Açalım mı diye düşünüyorum ama hadi açalım bunu. Şöyle stickers'larını size göstereyim. Hepsini açmıyorum bu kendin yapların. E, çok fazla vakit kaybediyoruz. Bakın arkadaşlar bu şekilde mesela e, bu dairelerin hepsini dolduracağız stickers'larımızla. E, bu da altında, yani bunun üstüne bunu koyabiliriz. Şehrin e, üstüne koyduğumuz yer gibi, arka plan gibi bizim videolarımızda. Bütün stickers'lar, bütün yapıştıracağımız şeyler bakın böyle e, küçük küçük minik minik hepsi detaylı bir şekilde var. Cımbızımızla, stickers cımbızımızla hepsini alıyoruz ve e, resme uygun şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bunun videosunu da zaten çekiyoruz. Bir tane e, tavşanlı pasta kafe yaptık. Çok güzel oldu. Ben bunu, bu etkinliği çok sevdim. Hemen şimdi devam ediyorum. Orada kutular görüyorum, bir şeyler görüyorum. Bu neymiş böyle? Aa, Elif'e kuromili çatal ve kaşık almıştık. O gelmiş. Bir dakika, çok tatlı arkadaşlar. Kutusu da var. Bakın kutusunu mesela başka bir şey için de kullanabiliriz. Bakar mısınız? Çok tatlış değil mi? Gerçekten çok güzel. İşte buna bayıldım. Bu arada Elif Kuromi'yi çok seviyor ama <laughs> ben de herhalde çok seviyorum Hello Kitty'nin bütün karakterlerini. Zaten çoğu kişinin de sevdiğini düşünüyorum. Bakın böyle çok tatlı saplarında e, var ve kaliteli de gayet güzel bu arada arkadaşlar. E, gayet çatalı da kaşığı da beğendim. Elif bunları çok rahatlıkla kullanabilir. Hem de severek yemeklerini yer diye düşünüyorum. Şöyle koyalım onu da. Hemen şöyle açtıklarımızın yanına koyalım. Kutusunu da koyalım. Kapağını daha doğrusu. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Böyle bir kutu var burada. Bunun içinde ne var merak ediyorum. Önce bunu bir açmak istiyorum. Biz ne almıştık böyle? E, hatırlayamıyorum arkadaşlar. Bu, aa, bu şey Elif'in diş fırçası seti. Ya buna da mı bunları yapacağız? Bir dakika. Arkadaşlar böyle yanında bir bardağı var bakın. Ee, yanına diş fırçasını böyle koyabiliyorsunuz. İçine de diş macununu koyabilirsiniz ya da başka banyo aksesuarlarından koyabilirsiniz. Böyle bakın kromili büyük süsler var. Şimdi bunlara böyle yapıştırıcılar gelmiş. Ee, çift taraflı silikon gibi. Bunları çıkaracağız arkadaşlar. Arkalarına yapıştıracağız şu şekilde ve bunu da bardağımıza yapıştıracağız. Bakın biz Kuromi yazısını, kocaman Kuromi'yi ve küçük oradaki, e, şeyi bakın burada gösteriyorum arkadaşlar. Yapıştırdık diyecektim ama Elif gösterirken hemen size göstereyim. Bakın, e, iki tarafında da, e, kağıt var o silikon yapıştırıcının. Onları çıkarıyorum ve oradaki silikon her iki tarafı da, e, yapışkanlı bir silikon. Kuromi'nin arka tarafına yapıştırıyorum. Daha sonrasında da onu bardağa yapıştırıyorum arkadaşlar. Burada zaten iki tane kaldı. Hemen onları da bence tamamlayalım. Bakın şöyle gayet de bu arada sağlam, yani, e, hiç oynamıyorlar. Yıkayabilirsiniz bile gayet rahat bir şekilde. Bakar mısınız? Zaten yedek yapıştırıcı da gelmiş yanında. E, düşerse vesaire kaybolursa, e, yine tekrar yapıştırabile-, yapıştırabilelim diye söyleyemedim. İşte bakın burada çok tatlı Kuromi'yi de gösterdim size. Hemen şimdi başka ne almışız diye merak ediyorum. Yeni bir Hello Kitty görüyorum. Elmas kiti. Ay bunu ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Bunu yapan var mı? Ben bunun, e, videolarını çok gördüm. Bunu Elif'in odası için aldık. Hello Kitty'nin bütün arkadaşların olduğu. Bakın sayılar var. dört, iki, yedi, üç. Sayılara göre, e, boncuk gibi olan şeyleri galiba buraya yapıştıracağız. Ve buradan böyle bir şekil oluşacak sanırım. E, nasıl olacak, kaliteli mi olacak bilmiyorum. Bundan çok fazla sipariş vermiştik. Daha bu gelmiş sadece ama, e, bir sürü şey <laughs> verdik onunla alakalı. Onun da videolarının yapımını çekeceğiz size. Bakın şöyle göstereyim size yine. Arkasına mı yapacağız acaba buradan böyle? Çünkü başka bir şey çıkmadı. Sadece malzemeleri çıktı. Bu arada çerçeve de göndermişler. E tabii ki çok kaliteli bir şey değil ama olsun. Teşekkür ederiz yine çerçeve içinde. Bakın bunlar da yapıştıracağım, e, Boncuklar diyeyim yani elmaslar <laughs> demek istemiyorum tabii ki, mat çünkü bunlar. E, boncuklar diyelim, herhalde yapıştıracağım kadar göndermişler. Mesela beyazdan çok var, bundan çok var. Bazısından çok az var arkadaşlar. Maviden çok az var mesela. Sanırım ihtiyacımız olduğu kadar. İçinden yine, e, boncukları koyabileceğimiz bir aparat var ve boncukları yapıştıracağımız bir aparat var. Kalem gibi bir şey de var arkadaşlar. Yapmadım hiç. Artık bunu yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Galiba arkadaşlar bu yapışkanlı. Sanırım onu çıkaracağım oradan ben. Çıkarıp çıkarıp o yapışkanlara yapıştıracağım diye düşünüyorum. Neyse, emin olamadım. Onu yaparken bakarız. Ve arkadaşlar kuromili tokaları da gelmiş Elif'in. Bir sürü toka istedik. Elif'in gerçekten tokaya ihtiyacı vardı. E, Kuromi'yi de hazır seviyorken <laughs> ve hepsini kuromili aldık arkadaşlar. Ama bunları çok beğendik. Bakın böyle hepsinden ikişer tane var. Yine Elif iki kuyruk yapmayı çok sevdiği için bizim çok çok işimize geldi. Ama, e, tabii ki hediye de verebiliriz mesela. Elif'in çok fazla arkadaşı var ve Elif hediyeleşmeyi çok seviyor. Arkadaşlarına da bunlardan hediye verebiliriz. E, çeşitli çeşitli var. Hepsinden çifter çifter var arkadaşlar. Bakın bu da var böyle. Parıldıyor. Gayet güzel ama lastikleri yumuşak, öyle çok aşırı derecede sert değil. Love you yazıyor bunda da arkadaşlar. Hemen böyle devam ediyorum size göstermek için. Şöyle bakın minik minik kromiler de var. Bunlar birazcık daha minik lastikler. Şu da var bakın. Ay çok tatlı değil mi? Hepsinden mi iki tane var? Acaba bazılarından mı iki tane var? Sanki o kadar çok var mı burada? Şimdi mesela arkadaşlar şundan, evet bundan az önce gösterdim. Çifti orada. Bundan da baktık biliyorum. Bunun da çifti orada. Hemen bakıyorum başka. Bunun da love you dedik zaten çiftini. Evet, hepsi çift çift arkadaşlar. Bunu az önce göstermiştim. O da minnak olan. Evet, hepsi çift gelmiş arkadaşlar. Evet, bizim için çok güzel. Ee, dediğim gibi çok da kullanışlı. Bu tokaları da aldığımıza hiç pişman olmadık. Bakın böyle bir tane de kuru kafalı varmış. O da çift yine. Hepsi çift arkadaşlar. Evet. Tokalarımızı da açtık. Artık başka bir şey kaldı mı? Bu var. Kendin yap stickers'ımız var. Artık bunu açmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten apartmanı açtım. Aynı şekilde bu da bir Luna Park. Ay çok da tatlıymış gerçi ama. Ee, bakın böyle panda ve arkadaşlarının Luna Parkı bu da arkadaşlar. Ee, dayanamadım, açtım. <laughs> Çünkü çok tatlı şeyler vardı. Bakın böyle çarpışan otolu falan ya. Bu çok güzel. Bu biraz daha küçük boy. E, küçük boylardan da ikili ikili yapıp çekeceğiz arkadaşlar videoda. Ama çok güzel. Bakın bir de yeri de çok hoşuma gitti. Böyle, e, bunlar Luna Park'ın, bakar mısınız dönme dolabı fincanlı? Bakın şu yeri çok hoşuma gitti ya. Yani böyle karlı. Tabii bunlara başka şeyler de yapıştırabiliriz ama, e, biz şimdi bu şekilde aldığımız için bozmak istemem. Neyse onu yapıştırmak isterim yani açıkçası söylemek gerekirse. Şöyle onu da koyalım arkadaşlar. Başka da bir şeyimiz kalmadı paketimizde. Bütün kargomuzu açtık. Şöyle bakın.
Yine hepsinden çok memnun kaldık. Ufak tefek aksilikler olsa da yine de biz memnunuz. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Şöyle tacımızı da gösterelim, görünmedi. Hoşça kalın.